Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümü bitirdiğimizde bayağı sinirlenmiştik. Daha doğrusu sinirlenmiştim. Şurayı bir türlü geçemiyorduk. Neyden kaynaklı olduğunu bir türlü bulamadım. Benden kaynaklıymış. Buldum. Meğersem lan aşağı düşecektim az kalsın. Meğersem şöyle buraya gidip shift'e basılı tutacakmışız. Yani bütün tuşlara bastım. Yani affedersiniz, sanki ilk defa yazı yazmayı öğrenen bir çocuk gibi. Klavyeleri ilk defa, bilgisayarı ilk defa gören bir çocuk gibi bütün tuşlara bastım ama bir kere bile bırakmadım.
Okay, here goes.
Meğersem shift'e basılı tutmam gerekiyormuş. Bu kadar basit. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım bizi ne tür maceralar bekliyor bu bölümde. Wow! Az kalsın ölüyorduk yalnız. Tırman, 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 tırman. Dikkatli ol. Bitirdik mi? Daha da çıkacağız deme sakın. Anasını avradını. Ciddi olamazsın. Dalga geçiyorsun. Ben tırmanmazdım ya. Ben buraya kesinlikle çıkmazdım. Canımı çöpten buldum ben ya. Helal olsun Lara. Vallahi cesaretli kadınmış.
Lara!
I'm at the panel.
Okay. The tower should boost the signal from the transmitter.
Okay.
All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey, we got everything crossed for you down here, LC.
Thank you.
Hadi. Aha. Yakaladım. Yayınla.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on, come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus 177 Alpha. Been searching for you since the distress call from your vessel.
İşte bu ya.
Almost given up hope.
Emeklerimiz boşa gitmedi.
So had we.
We've got your approximate position. We could sure use a visual.
I'll figure something out.
We'll be heading your way soon. Out.
Lara Croft, you are my hero!
Bir zahmet, bir zahmet. Kadının tırmandığı yeri görsen altına sıçar.
Hey, can you actually just crack the smile?
Right. Need a signal. A fire. Fuel, flames. I can do that.
Şimdi de bir yer yakalım. Hadi bakayım. Oo.
<sighs> That's one way to get down.
İşte bu kadar. Çok iyi değil miydi ya? Yalnız var ya, kendime çok güldüm. Kaydı kapattıktan sonra tekrar denedim ve buldum.
Fuel tanks.
İnanamayacaksınız. Öyle bir güldüm ki. Yani altı üstü shift'e basılı tutacakmışız. Bu kadar basit ya. Ve ben
Need to find a way to light this fuel.
bunu 2 saat boyunca videoda denemeye çalıştım. Kaç sefer denedim ama bir türlü olmadı. Neyse. Ne? Oo, işte güzel.
Çakmak taşı yaptık lan.
This should do the trick.
Yeni bir silah mı geldi lan elime? Dur bak. Bir önce elimde bir silah vardı. Ben mi yanlış görüyorum? Allah Allah. Şurayı mı yakacağım? Ben şurayı yakacağım. Onu... Korktum lan.
There it is!
Lan! Yok artık. Lan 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 lan. Hadi ya. Aa! Bunu ben yaptım. Özür dilerim. Sola çekiyor ya. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Kaç. Ulan yardıma gelen adam da öldü lan. Keşke hiç çağırmasaydık anasını. Bizim yüzümüzden öldü lan. Aa, ölmemiş.
The pilot. I have to get to him.
Umarım bir şey olmaz. Ulan pilotu boş ver. Ben önce kendimi bir <laughs> kurtarayım. Şuradan koşup nasıl zıplayamadın ya? Koş koş koş. Koş. Hadi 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 hadi. Lan. Tövbe yarabbi ya.
Hadi. Nereden, nereden, nereden? Şurada. Bitiş. Nereye, nereye? Hayır, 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 hayır. İşte bu. Koş, koş. Ulan niye her dokundum kırılıyor anasını. Bir sefer öldük ya. Bir türlü oynayamadık gitti şu oyunu ölümsüz bir şekilde. Lan bırak da şunu öldüreyim, adam öldürecek hayvan. Lara da anca izlesin ya.
Lara, you there?
Lan lan ne yaptı? Gel. Gel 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 gel. Oğlum biz senin abini öldürdük. Seni mi öldüremeyeceğiz? Orada biz abi pilotu koruyacaktık ya. Pilot abi iyi misin? Kusura bakma ya, yetişemedik. Neyse. Bir şey yokmuş gibi yolumuza devam edelim. Şurada bir dinlenelim biraz.
I can't get it out of my head.
Bir yetenek puanımız daha var.
A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
Neyi geliştirebiliyorum? Bunu burada yapacağım bir şey yok.
It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation.
Bunu yapalım.
I just don't know what it is yet.
Hepsini öğrenirim ya. Zaten oyunda hepsi bize gerekli yani. Zaten yapabileceğim bir tek şu kavgacı kalmış. Onu da bir sonraki yetenek puanına onu yaparız. Hadi devam edelim.
Lara! What the hell happened?
This storm, it came out of nowhere.
Ne oldu? Adamı öldürdüler.
These clouds, they just surrounded the plane.
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe.
All right.
Millet ölsün, bizim Lara'yı sağ salim yanıma gel diyorlar.
On my way.
Lara zaten ben yanındayım zaten. Bir zahmet sağ salim dönsün. Birkaç sefer öldürdüm ama olsun. Şuradan bir bakayım hele. Ne kadar güzel bir yer lan. Neyse devam. Ah ulan. Tabancada mermi yok ki. Lan bizim tabancada mermi yoktu. Kim var lan orada?
Lan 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 lan. Aa. Ne öğreniyoruz acaba şu an? Oo, işte bu. Evet. Güzel hareketmiş. Lan lan lan. Lan neyle sıkıyor o bana öyle? Bana neyle sıktı öyle? Açamadım ya. Bekle bekle. Şunu. Gel şuraya. Sen bir önce bana mı sıktın? Lan öl lan. Bu geber artık yani bir zahmet. Çıkar kafanı. Bu da öldü. Şarjörümüz bitti. Geber lan. Başka gelen yok değil mi?
There's got to be a way up.
Yukarı çıkmanın bir yolunu biliyorum ben. Değilmiş. Dur bakayım şimdi. Burada şarjör falan var mı? Mermi. Mermi, mermi, mermi. Sanırım biz o direği kırmayacaktık ya. Biz yanlışlıkla bu direği kırdık ya da kıracak mıydık? Burada bir şey yokmuş. Şuradan gidecekmiş.
That looks like a good spot to hook into.
Ha, tamam, güzel.
Sonra geçen bölümde yapamadığımızı yapalım. Hadi. Yani şunu yapacaktık geçen bölüm. Denemediğimiz şey kalmadı ya. Abi yeter, ok vermeyin ya. Şuraya nasıl çıkacağım? Şöyle devam edelim. Nasıl açacağım? Çek lan. Gene girdik bir mağaraya artık bilmiyorum. Tamam oğlum. Kim o? Aa, bizim adammış.
I'm really glad you moved.
You and me both, girl.
One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere.
It's not your fault, Lara.
I called them here, Roth.
Hey, we'll find another way.
Maalesef.
Mayday, mayday, this is co-pilot Jessup of Air 9177A.
Another pilot. Hello? Hello? Can you hear me?
Got badly hurt when I landed. I need urgent aid. Is anyone there?
Captain Jessup, do you read?
I've deployed a smoke signal. Please respond.
<sighs> Damn it, he can't hear me. I have to get to him.
No.
His signal's just over there.
We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam.
I can't just leave him out there alone. I need to get to him.
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone.
I know about sacrifices.
No.
Biz kurtarırız onu ya.
Not about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
Doğru dedin Lara. Hadi gidelim. Öbür pilotu da kurtardın da bakma. Sen birazcık şey yaptın yani. Nereye atacağız? Şuraya.
This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. I'm gonna head down and join the others at the plane.
Aman ya.
Keep checking these ruins.
Şşt, sakin.
Get closer! Try to flush her out!
Lan geber artık. Şarjör marjör yok mu ya? Bir mermi verin ya artık.
Anyone out there? Roth?
I'm here, Reyes. What's your situation?
We followed a group of men to some kind of city.
Adam yakınmış gerçi ama.
This place is insane, Roth. What the hell are they doing here?
I don't know, and I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman?
Nothing yet. Are you with Lara?
Yes. We'll be heading down the mountain soon to meet up with you.
Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open.
Şu evde umarım bir silah, bir mermi. Rica ediyorum artık lütfen.
<gasps> There's the signal.
Biz niye buraya çıktık? Ha, şuradan <laughs> gidecekmişiz. Ben ne diyorum, nereden gideceğiz?
Come on, we gotta get back.
Hadi oradan.
Shut up and let me finish.
I need help! Oh, shit! Let's move up! Come on!
Yani var ya. Sinsice yaklaşıp öldüreceğim. Yine yapamadım. Acemiyiz acemi. Şu aşağıdaki adam öldü mü? Aa, ölmemiş. Artık öldü. Okumuz da azaldı ya. Çok boşa sıktım ya. Birazcık tedbirli davranmam lazım. Tek tek adamları avlamam lazım ama sağ olsun. Ben bir adama 15 kurşun harcıyorum. Adam orada. Şuradan oraya gider mi? Gider mi herhalde? Boş ver ya. Şuradan gidelim.
Ve karşıya atlayamam mı? Şöyle. Şöyle mi gideceğim? Ha, tamam. Yok, olmadı. Biz bence buraya boşuna geldik. Nereden gideceğiz lan? Şimdi bir. Karşıya atlasam mı? Atla lan. Devam. Şunu da yakalım.
I have to get over there.
Sanırım tehlikeli bir gidiş olacak büyük bir ihtimal. Yok artık. Şu oraya tutunmam gerekecek büyük bir ihtimal.
Shit.
Hadi hadi kurtardım. Ya nereye düşüyoruz ya? Yalnız silahımız yok, mermimiz yok. Bakalım nasıl kurtaracağız.
Captain Jessup! Where did he go?
Nerede oğlum? Burada değil mi abi? Şuraya gitmiş. Önce bir şuraya bakayım bir ne var. Aha, mermi gelmiş. Büyük bir ihtimal karşımıza 2-3 tane it kopuk çıkacak. Başımız belada. Bir adamı kurtarmak ayağına.